Şimdi bir paket program olarak düşünün. Bir taraf, bu programın bir tarafı askeri destek üzerine kuruluydu. Bir diğer tarafı da siyasi destek üzerine kuruluydu. Bu siyasi desteğin alt başlıklarından bir tanesi ise PR'dı. Yani reklam idi. Yani o hatırlayın, Amerikan gazetelerinde boy boy yayınlanan işte PKK'lı resimleri. O PKK'lı resimler üzerinden bir tırnak içerisinde özgürlük savaşçısı imajı çizilmesi.
Yani DAEŞ'le mücadele edilenler şeklinde tanıtıldılar değil mi uluslararası kamuoyunda?
Aynen, aynen. Yani PKK, şimdi ortalama bir Amerikalı PKK ismini veya Suriye'de Kürtler üzerinden aslında yine yanlış kullanılan bir ifade üzerinden oluşturulan bir algı var. Bunun üzerinden baktığında DAEŞ'te savaşan bir ordu olarak görüyorlar. Hatta yani işin en ilginci Amerikan değerlerini paylaşan bir insan grubu olarak görüyorlar. Oysa ki yani PKK'nın ideolojik yapısını en iyi Amerikalılar biliyordur. Yani Soğuk Savaş yıllarında hangi ülke tarafından ne amaçlar için kullanıldığını en iyi Amerikalılar biliyordur.
Sonuçta terör örgütü olarak kabul ettikleri bir örgütün Suriye'deki uzantısından bahsediyoruz aslında.
Evet, şimdi sadece terör örgütü değil, ideolojik olarak da bakarsak Amerika'nın kağıt üzerinde temsil ettiği bütün değerlerin karşısında kendisini konumlandıran bir örgütten bahsediyoruz. Yani Marksist bir yapıdan bahsediyoruz. Marksist bir terör örgütüyle kapitalizmin merkezi konumundaki bir işte devletin çok ciddi bir ilişki içerisine girdiğini görüyoruz.
Şimdi arkadaşlarımız